Herkese merhaba. Bu videoda beraber bu tatlı fiyonkları yapacağız. Şöyle bir tanesinin arkasına şöyle toka yaptım. Toka olarak da kullanabilirsiniz ya da herhangi bir şeyi süslemek için de kullanabilirsiniz. E, yorumlara hatta nerede kullanabileceğinizi yazarsanız fikre vermiş olursunuz diğer insanlara. Şimdi hemen yapımına geçiyoruz. Örmeye zincirle başlıyoruz. Tam elli beş tane zincir çekeceğim. Bunu saymıyorum. elli beş tane zincir. bir, iki, üç, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört ve elli beş. Şöyle elli beş tane zincir çektim. Sonra bu son zincirden değil, yanındaki zincirden başlayacağım. Başına bir kere doluyorum. Yarım trabzan yapacağım. altı tane. Geliyorum. Buna değil, ikinciye ipimi alıyorum. üç ilmeğimi tek seferde çekiyorum. Şöyle üç taneyi tek seferde çektiğimde yarım trabzan oluyor. Bundan altı tane yapacağım. Başına doluyorum. iki, üç ve altı. altı tane yarım trabzanımı yaptım. Bu kısmı. Şimdi altı tane sık iğne yapacağım. Geliyorum yanındakine, batıyorum, alıyorum ve bir sık iğne. Bundan altı tane. iki ve altı. altı tane sık iğnemi yaptım. altı yarım trabzan, altı sık iğne. Şimdi on iki tane, yani şu kulakları yapacağız. on iki tane trabzan yapıyorum. Trabzan nasıl? Başına doluyorum. İpimi alıyorum. Burada üç tane var. Yarım trabzanda tek seferde çekiyorduk. Şimdi trabzanda iki seferde çekeceğim. Yani bu üç taneden birini çektim, ikisini bir çektim, ikisini bir çektim. Bu da trabzan. Bir daha yapıyorum. Geliyorum, ipimi alıyorum. üç tane var. İkisini bir, ikisini bir çektim. İkinci trabzanım oldu. Bu şekilde on iki tane trabzan yapıyoruz. on iki tane trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar altı tane sık iğne.
bir, iki ve altı. altı sık iğnemi yaptım. Şimdi diğer kulağa geçeceğim. O yüzden on iki tane daha trabzan yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Başına doladım. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. Bundan on iki tane daha yapıp geliyorum. on iki tane trabzanımı yaptım. Şimdi tekrardan sık iğne yapacağım. altı tane. bir ve altı. Sonda altı tane zincirim kaldı. Bunlara da yarım trabzan yapıyorum. Yani başımı doluyorum. İpimi alıyorum. Bu üç taneyi tek seferde çekiyorum. Yarım trabzan oluyor. bir, iki ve altı. Bir de zincir çekiyorum ve ilk sıram bitmiş oluyor. Şöyle bir e, genel bir tekrar yapacak olursak altı yarım trabzanla başladım. Sonra altı sık iğne yaptım. on iki tane trabzan yaptım. altı sık iğne yaptım. on iki trabzan yaptım. altı sık iğne yaptım. altı da e, yarım trabzan yaptım. Bu yani şöyle hayal edebilmeniz için şöyle olacak. Birebir aynı şekilde aynı sayılarda aynı işlemleri beş kere tekrarladığımda e, bitmiş olacak. İsterseniz ikinci sırayı da beraber yapalım. Dönüşte bir zincir çekmiştim. Döndürdüm örgümü. Burası arkası oldu. Şimdi altı yarım trabzanla başlıyorum. altı tane yarım trabzanımı yaptım. Sonra zaten boyutlarından da anlıyorsunuz. En uzun olan trabzan, en kısa olan sık iğne, orta boy olan da zaten yarım trabzanlar. Zaten buradan da anlayabilirsiniz ama sayarak da ilerlemek doğru. Şimdi yarım trabzan altı tane yaptım. Şimdi altı tane sık iğnemi yapacağım. Bir de şunu göstereyim. Şu V'lere, yani şuralara batıyoruz. Şöyle dönüşte. Şöyle V şeklinde bunu alıyoruz. Şöyle de göstereyim. bir, altı. Bakın battığım yerleri şöyle görebilirsiniz. Şimdi en uzun olanlara, yani fiyongun şuralarında on iki tane, zaten yapmıştık, aynısını yapıyoruz. on iki tane trabzan yapıyoruz. Yani iki seferde çekiyoruz. bir, iki, on iki.
Saydım ama zaten altı tane sık iğneye geldiğim belli. Bir sık iğne, altı. altı sık iğnemi de yaptım. Şimdi tekrar on iki tane trabzanım var. bir, on iki tane trabzanımı yaptıktan sonra sıra geldi altı tane sık iğnemi yapmaya. bir ve altı. Son altı tane yarım trabzanım kaldı. Onları da yapalım. bir ve sonuncusu, şuraya batıyorum yine. altı. Bir tane de zincir çekiyorum ve dönüyorum. Üçüncü sırama geliyorum. Bu şekilde iki sıra yaptık. üç sıra daha yapacağım. Toplamda beş sıra olacak ve tekrar görüşeceğiz. beş tane sıramızı ördük geldik. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra bitti. Şimdi bitiriyoruz. Nasıl bitiriyoruz? Son yarım trabzanımı da yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Böyle bir şey oldu. Şimdi şöyle dört tane tepeciğimiz var. Geliyorum şu ortadan bunu buraya, bunu buraya. Sık iğne ile alçak yaptığımız yerler bizim birleşme noktalarımız. Böyle kapatıyorum. Döndürüyorum. Burası düz olacak. Geldim şöyle arkasını kapadım. Önündeyim. Fiyonklarımı da şöyle arkadan çıkardım. Şu üç parça, yani ön, birinci katladığımız ve ikinci katladığımız aynı noktaya gelecek şekilde tığımı arkadan ortasından orta bir yerden çıkacağım. Şöyle geliyorum, ipimi alıyorum. Şöyle tutuyorum ve arkaya çekiyorum. İp arkadan çıktı. Şöyle bunu düğüm atabileceğim bir uzunlukta bırakıyorum. Bakın bu üç parça iple birbirine birleşti. Sonra bunu düzgün bir şekilde sıktırarak doluyorum.
Bunu istediğiniz gibi dolayabilirsiniz. Biraz daha sıkarsanız burası biraz daha böyle olur. Daha gevşek bırakırsanız daha büyük kulaklarınız olur. Burayı ince ya da daha böyle geniş bir şekilde de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şöyle sıkı olacak şekilde birkaç kere doluyorum. Sonra ipimi kesiyorum. Bu arkadan gelen, yani şuradan gelen ipim. Döndürüyorum. Bu doladığım yerlerin altından tığımı geçirip bunu şöyle çekiyorum. Bu iki ipi birbirine bağlıyorum ve fazlasını kesiyorum. Fiyonk'umuz hazır. Eğer toka takmak istiyorsanız silikon tabancasıyla şu dış kısımlarını silikonlayarak yapıştırabilirsiniz. Normal kullanacaksanız da fiyonk'umuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.